İman ederim bir Allah'a, her şeye kadir olan Pedere, göğün ve yerin, bütün görünen ve görünmeyenlerin yaradanına ve bir Rab İsa Mesih'e, Allah'ın biricik oğluna, bütün çağlardan önce Peder'den doğmuş olana, nurdan nur, hak Allah'tan hak Allah'a, doğmuş olup yaratılmış olmayana, Pederle bir özde olana, her şeyin onun vasıtasıyla var edilmiş olduğuna, biz insanlar ve kurtuluşumuz için göklerden inmiş olana ve kutsal ruhtan ve Bakire Meryem'den beden almış ve insan olmuş olana, bizler için Pontius Pilatos zamanında haça gerilmiş, cefa çekmiş ve defnedilmiş olana ve kutsal yazılara göre üçüncü gün dirilmiş olana ve göklere yükselmiş olana ve Peder'in sağında oturana ve dirileri ve ölüleri yargılamak için izzetle tekrar gelecek olana, onun ki krallığının sonu olmayana ve kutsal ruha, Rabbe, hayat verene, Pederden çıkana, Peder ve oğulla birlikte tapılana ve yüceltilene, peygamberler vasıtasıyla konuşmuş olana, bir kutsal, Katolik ve Resuli Kiliseye, günahların bağışlanması için bir vaftizi ikrar ederim. Ölülerin dirilişini ve gelecek çağın hayatını beklerim.